Evet, teşekkürler Ertem. Yanımızda e, Şenol Can var. Şenol, en çok konuşulan e, otuz beşte sarı kart gördün ve seksende sarı kart gördün. Herkes bunu konuşuyor. En doğrusunu sen bilirsin. otuz beşte ve seksende sarı kart gördün mü?
Yok, otuz beşinci dakikada Elias'a gördü. seksen
otuz sekizde de Elias'ı gördü.
Yok, oradaki pozisyonda Elias'a gördü sarı kartı. Penaltı pozisyonunda da bana gösterdi sarı kartı. Yani bir sıkıntı yok o pozisyonda.
Sen sadece seksende gördün penaltı pozisyonu.
Evet, penaltı pozisyonunda gösterdi bana.
Peki penaltı pozisyonu içindeydi. Ne diyorsun? Penaltı mıydı?
Penaltı çok kolay bir karar yani. Ee, Fenerbahçe'nin lehine çıkmış çok kolay bir karar yani. Fenerbahçe'nin böyle şeylere ihtiyacı yok. Sonuçta burada e, biz de bir mücadele veriyoruz. Çok kolay bir gösterilmiş bir penaltı. Yazık oldu yani bizim emeğimize, mücadelemize yazık oldu.
Çizgi hakemi verdi. Orta hakeme söyledi. Çünkü çizgi hakemine baktı.
Evet. Evet.
Ondan sonra çizgi hakemi penaltı deyince o da artık...
Aynen. Çizgi hakemi beşinci hakem araya girdi. O da zaten iki üç iki üç saniye sonra iki üç saniye sonra penaltı noktasını gösterdi. Bence çok e, çünkü olunca penaltı ihtiyacı yok. Zaten çok büyük bir camia. Büyük bir seyircisi var. Etkileniyorlar. Hakem, hakem abilerimiz de burada çünkü onlar da genç arkadaş. Onlar da etkileniyorlar yani böyle ufacık darbelere, şeylere etkileniyorlar. Olabiliyor yani. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız.
Peki hakeme gidip sistemi bildir, bildirdin mi penaltı pozisyonu?
Yani verdikten sonra e, zaten çoğu Fenerbahçeli arkadaş da penaltı olmadığını söyledi. Yazık oldu ya.
Kim söyledi mesela?
Konuşulanlar oldu. Şimdi isim, ver, isim vermeyelim. Konuşulanlar oldu.
Ama bu ciddi bir şey. Fenerbahçeli futbolcuların penaltı.
Yani kolay kolay gösterilmiş bir penaltı. Aynı pozisyonda Fenerbahçe'nin ceza sahasında bir düşsek biz penaltı alır mıyız? Sarı kartla cezalandırırlar bizi. Yani çok kolay bir penaltı. Gökhan da bunu kullandı.
Gökhan da gitti hakeme böyle yaptı. Dedi penaltı.
Evet. O da teşekkür etti hakeme. Neyse biz e, sergiledik bugün, iyi oynadık. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz bundan sonra.
Fenerbahçeli futbolcunun adını söyleyeceğim mi? Kim penaltı?
Yok, gerek yok. Başarılar.
Peki teşekkürler, iyi yolculuklar, sağ ol.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Evet Şenol Can, e, teşekkür ediyoruz. Şu anda İsmail Kartal, evet e, o da e, görüyorsunuz. O da evet e, bir kez daha tekrarlayalım. Penaltı pozisyonunda bulunan Şenol Can, Fenerbahçeli futbolcularla soyunma odasına giderken konuştuğunu, isim vermedi ama bazı Fenerbahçeli futbolcuların pozisyonun penaltı olmadığını ve kolay verilmiş bir penaltı olduğunu söyleyelim Ertem Şener. Çünkü bu çok önemli bir nokta. Fenerbahçeli futbolcuların da Şenol Can'a penaltı değil, çok basit verilmiş bir penaltı dediğini Şenol Can buradan canlı yayında bizlere söyledi.